Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar her şey yeşil, Banu Alya da her şey pembe videosu çekiyoruz. Hadi o zaman alışverişimize başlayalım mı?
E, Banu Ali ne çekecek?
Banu Alya beyaz...
O da mor olsun.
Ha, Asel Mira mı?
Evet Asel Mira.
Hadi ben pembe olacağım.
Asel Mira'ya Banu Alya dedi. Arkadaşlar ben de karıştırıyorum. Tamam. E, Asel Mira da kahverengi alsın. Onun kıyafeti kahverengi babası.
Tamam her şey kahverengi yapalım.
Tamam.
Biz ikimiz oynayalım o zaman.
Tamam siz ikiniz alın. Bahar yeşil alacak. Banu Alya da pembe alacak.
Hadi ben pembe alsam.
Hadi. Ama senin üstün yeşil. Bence üstünle uyumlu renk aldı. Yeşil al sen.
Ben pembe alacağım.
Ama burası çok yanlış bir yer. Bence abur cubur bölümüne doğru gidelim.
Evet. Evet gidelim.
Hadi yürüyün. Kızlar valiz yok mu? Bahar baksana senin rengin valiz var. Alabilirsin istersen. Babana istediğimiz her şeyi alacağız. Evet. Yeşil.
Hayır tabii ki de valiz olmaz ya.
Valiz olmaz mı? Abur cubur mu alacağız?
Valiz büyük olmaz, valiz olmaz ya. Allah Allah.
Ama babanız olmaz. Neyse abur cubur alır sadece. Olmaz mı anneciğim? Hadi abur cubur bölümüne doğru ilerleyelim hadi. Şurada cipsler var. Bence onlardan başlayalım kızlar.
Cipslere gidelim.
Hadi yürüyün.
Biz e, araba alalım, e, şeyleri dolduralım. Sen de o ara e, Aselmir'e şey al.
Abur cuburlarım. Mama. Aa doğru, kızımın maması yoktu.
Mama al, evet. Evet.
Sen Mira'nın maması yoktu. Sana güzel mama alayım ben. Üstünü başında kirletmişsin her yerini. Ağzını nasıl açıyor bak. Tamam Asel Mira çok acıkmış. Ben onun mamasını alayım getireyim zaten.
Sen gelene kadar, sen gelene kadar o zaman biz bütün ne varsa var toparlıyoruz.
Hiçbir şey almayın. Hayır almayın. Ben gelince alacağız.
Almayalım mı?
Beraber çekeceğiz ya. Siz sadece araba alın.
İyi hadi hemen al gel hadi.
Ben e, mamayı alıp geliyorum.
Tamam biz araba bulalım kızlar.
Tamam bekleyin beni. Ben hemen gideyim şu taraftan.
Arkadaşlar bilerek mama almaya gönderdim Ebru ablanızı, çünkü ona bugün kışkırtma yapacağız. Ne olacak kışkırtmamızda? Asel Mira kayboldu şakası yapacağız.
Baba, peki sen nereye, nereye koyacağız?
Efendim kızım. Babaanneniz gelmemişti ama ben ona dedim ki sen arkamızdan bilerek gel dedim ona. Ebru'ya gözükmeden ben ona vereceğim şimdi Asel Mira'yı. Şimdi Asel Mira kayboldu şakası başlasın.
Biz başka çikolata çok düşünmüştük.
Evet. Evet hemen hemen gidelim.
Ay neredeymiş Asel Mira'nın maması ya? Büyük Aptamil o değil. Aptamil iki nerede? Bunların hepsi kilitli mi ya? Kapalı mı bunlar? Ha, bunları böyle alıyoruz herhalde arkadaşlar. Normalde biz internetten sipariş veriyoruz. Direkt geldiği için. Hmm, demek e, mağazalarda böyle satılıyor. Ama Aptamil iki yok mu? Ha, ben göremiyorum. Nerede bu Aptamil ikiler ya? Aa, hayır bunlar Pronesio olanlar. Bunlar Asel Mira'nın kullandıklarından değil. Bir de şu tarafa bakayım arkadaşlar. Aa, evet hem de indirime girmiş. Şunlardan alayım. Gökhan'la Bahar ve Banu Alya'nın yanına gideyim artık. Arkadaşlar şu taraflarda da ya Selmira'nın yediği Hip'in kayısı püreleri vardı. Bakayım bu organik elmalı, bu değil. Evet kayısı pürelerinden de alalım iki tane.
Arkadaşlar Ebru ablanız geliyor ileride. Ben Asel Mira'yı babaannesine verdim. Şimdi kayboldu numarasına başlıyoruz, tamam kızlar? Çocuklar çok güzel.
Gökhan ben aldım şeyleri.
Ha geldin mi?
E, mamayı falan.
Tamam hadi oyunumuza başlayalım.
Oyunumuza başlayalım da Asel Mira nerede?
Asel Mira'yı sen götürdün ya.
Ben götürmedim. Sen şaşkın falan mısın ya?
Götürdü, annenizi götürmüştü değil mi?
Anne götürdün sen.
Saçmalamayın, ben Asel Mira'yı falan götürmedim. Çıkardın, çocuk nerede?
Ya, çocuk nerede cidden? Sen götürdün ya.
Bahar, Banu Alya.
Anne sen götürmedin mi?
Sürerek götürdü.
Kızım ben götürmedim.
Ben gördüm.
Hayır ben onu hem götürüp hem alışveriş arabasını falan nasıl taşıyacaktım ben?
Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Mamayı falan gittim kasaya bıraktım. Çocuk yoktu benim yanımda.
Anne Anne gerçekten götürdü.
Kaybetmiş çocuğu kaybetmişsin ya.
Hem, hem dedin ki
Böyle bir şey olabilir mi
Gökhan ben
ben
ya?
götürmedim.
anne hem dedin ki ben bu çocuğu alıp gideyim bari bunlar bir şey yapar falan dedin abla.
Ya uydurmayın. Bak çocuk nerede Gökhan?
Hayır uydurmuyoruz ya. Nerede olduğunu ben ne bileyim ya.
Çocuk nerede? Ya ama bir yere bırakamazsınız ki, kimse yoktu.
Bir bak etrafa ya.
Ya Allah aşkına Gökhan bak böyle iş yapılmaz. Nerede bu çocuk? Doğru söyleyin.
Gerçekten sen de gitti ya çocuk. Biz sende değil, biz arkamızı döndük oyunlara gittik.
Ya, ya en son neredeydiniz? Oraya bakalım. Şu taraf abur cubur bölümündeydiniz.
Taraftaydık anne.
Ya neredeydik? Uf, hadi bakın çabuk.
Hep.
Her yeri arayın. Her yeri bak.
Her yer anne. Anne bu mi?
Ya çocuğu ASELMİRA diye bağırsak cevap bile veremez ya.
Anne, anne ağla.
Bırak anneciğim, çocuk kaybolmuş. Sen neyin peşindesin? Ağlarsa tamam arayın.
Hadi siz de çabuk olun ya. Ne yapıyorsunuz sen ya?
Her yere bakalım çabuk.
Hep senin yüzünden kayboldu bu çocuk ya.
Gökhan bak senin yüzünden kayboldu. Anons ettirelim. Bak böyle yerlerde anons ettiriyorlar. Çocuğun üstünde kahverengi.
Anos ponos ne diyeceğiz ya?
Anne sen demedin mi ben
Belki de kaçırdı biri.
Nasıl kay?
götüreceğim diye. Çocuğu ben götüreceğim dedin. Oralarda kaybetti.
Kaçırdı ne demek? Saçmalama, her yerde kamera var böyle yerlerde.
Hemen bulmamız lazım. Bırak. En son nerede bırakmıştın sen çocuğu?
Ben bırakmadım, sizin yanınızdaydı.
Sen bıraktın ya.
Ya içeceklerim orada.
Hayır anne ya.
Bir dakika, içeceklerin oradaydı.
Çiçekten oraya doğru gidelim o zaman.
Evet o tarafa doğru gidelim. Bir de sağa sola bakın giderken Bahar. Anneciğim şu taraflara falan bakın ya. Gökhan.
En çok böyle şeyin içindeydi.
Ya kameraları, kayıtlarına falan bakalım bak. Şeye gidelim. Kasiyerde kadınlar oluyor ya, bayanlar, erkekler.
Evet.
Onların yanına gidelim. Güvenliğin yanına gidelim ya.
Ya bir bir git.
Çocuğu bulmalıyız.
Anne güvenlik nerede?
Gökhan güvenliğin yanına gidelim bak. Bir çocuk ağlama sesi geliyor bir yerden.
Gel gel bir yerden, evet gel.
Çocuk ağlama sesi geliyor. Nereden geliyor bu ses? Gökhan bir yerden çocuk ağlama sesi geliyor. Nerede?
Galiba buradan geliyor.
Şu aralarda falan mı unuttun çocuğu ya? Bak çocuğu bıraktın. Ya bunun hesabını senden çok kötü soracağım.
Ya sen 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 hep sen.
Kızım arasanız da çocuğu.
Ya anne sen götürdün sen.
Ben götürmedim.
Sen
Bak hepiniz bir araya gelmişsiniz, aynı şeyi söyleyip duruyorsunuz. Nerede bu çocuk?
Ara şu çocuğu artık.
Gökhan güvenliğin yanına gidelim ya. Kasaya gidelim. Kapıda güvenlikler falan var.
Anne güvenlik nerede onu bilmiyoruz ki, bebeği bilmiyoruz, güvenliği bilmiyoruz.
Onlara gidelim. Kamera kayıtlarına bakalım.
Güvenlik falan ne gezer marketin içerisinde ya?
Gökhan'cığım kamera kayıtlarına bakalım. Olmadı karakola, polise falan gideriz ya. Arayın.
Anne polisi ya.
Uf, çocuğum nerede ya? Bak kaybettiniz. Ya nerede olabilir?
Şu valizlerin arasına mı girdi acaba?
Anne biz kaybetmedik, sen kaybettin.
Valizlerin arabasına nasıl girsin çocuk? Yürümeyi mi biliyor ya? Bebek arabasını belki de birisi aldı gitti ya. Nerede bu çocuk? Her yeri arayalım çabuk.
Anne, anne valizlerin içinde olabilir mi?
Ya birilerine soralım. İnsanlara sorsanıza Gökhan. Bahar, Banu ya.
Anne bunun içinde sıkışmış olabilir mi?
Ya saçma. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz Bahar? Doğru söyle. Babam bana yalan falan mı yapıyor? Bak doğru söyle anneciğim.
Anne gerçekten yapmıyor.
Ya inanmıyorum. Gökhan.
Bu tarafta yok, gelin.
Şu taraflara bakalım o zaman. Her yeri ara. Gökhan belki biri çocuğu buldu. Siz orada ben götürdüm diye bıraktınız. Birisi aldı gitti belki de çocuğu ya. Arayalım çabuk. Nerede bu çocuk şu? Her yer.
Evet buradan ayrılmıştık. Burası mıydı?
Çabuk her yeri şu aralara falan bakın. Bak. Gökhan niye öyle şaşkın şaşkın etrafa bakıyor? Arasana çocuğu ya.
Arıyorum, senin arkandan geliyorum.
Bak konuşma yeteneğimi de kaybettim sizin yüzünüzden. Nerede bu çocuk ya?
Ya anne nerede? Sen değil diyorsun. Sen, sen alıp yoksa mama alacağım diye ma- bakacağım diye sen bir yere bıraktın, yoksa birisi kaçırdı mı?
Bahar. Ha tabii benim hafıza hafıza kaybı yaşıyorum şu anda. Anneciğim çocuğu götürsem ben bilmem mi?
Gökhan ben e, şeye doğru gidiyorum.
Bir arka reyonda olabilir, bir arka reyona bakalım.
Arka reyona bakalım.
Anne
Biraz
Orada
güvenliğe gidelim.
koş hadi, koş biraz.
da yoksa güvenliğe gideceğim.
Anne güvenliğe.
Doğru. Siz niye koşmuyorsunuz? Siz de koşsanıza.
Ay kurban bebek kablo değil ağlayacağım vallahi şimdi gözyaşım geldi.
Nerede bu çocuk? Bakayım. Ya en son bu taraflardaydık.
Evet.
Ya Selmira, Gökhan insanlara bir sorsanıza.
Koş.
Bir sorsana insanlara.
Ben pes ettim artık.
Ya anne utanıyorum, utanıyorum.
Ne demek pes ettim? Çocuğumuz yok ortada ya.
Yok yok, yapacak bir şey yok.
Nasıl yok? Bahar anneciğim insanlara sorun. Bak deyin ki üstünde böyle kahverengi, üstte altında kahverengi kıyafeti vardı. Ee, siyah bir arabamız var deyin. İnsanlara bir sorun hadi. Ben şu aralara da bakayım. Ondan sonra ben güvenliğe gideceğim.
Sen bak gel, biz bu tarafa arıyoruz.
Tamam ben ondan sonra güvenliğe gideceğim. Allah'ım buralarda olsun ne olur ya.
Anneme bak nasıl koşuyor.
Evet.
<laughs> Dur, duymasın sesimizi.
Baba, baba gerçekten de inandı gerçekten.
İnandı inandı.
Baba, annem bana dedi ki babamlar falan şaka mı yapıyor dedi. Ben de hayır dedim, yapmıyorlar dedim.
Sakın söylemeyin, sakın söylemeyin, tamam mı?
Ben zaten söylemedim.
Hadi, hadi biraz arasın. Bakayım. Saftirik oralar arıyor ya.
Baba.
Allah.
Hiçbir yerde yok. Gökhan, Bahar, Banu Ali buldunuz mu?
Yok bulamadık.
Ya bulamadık, orada bir şey yok mu?
Hiçbir yerde. Ben gidiyorum. Güvenliğe gideceğim.
Tamam, son kez şu taraflara bak.
Kamera kayıt.
Şurada olan bir bebek arabası var orada bir tane sanki.
Nerede?
Aa, orada var.
Gökhan nerede?
Koş koş.
Nerede? Nerede?
Hızlı koş. Hızlı koş.
Dur dur bir dakika. Banu Ali çekil. Çekil anneciğim dur. Nerede dur bu taraflarda herhalde. Nerede?
En son şurada bence.
Nerede? Ne tarafta anneciğim? Nerede hani? Kızım yok hani nerede?
Hani bak şurada. Hani bak şurada.
Nerede hani? Kızım siz benimle dalga mı geçiyorsunuz Bahar Banu Ali ya? Babanız nerede Gökhan? Ben güvenliğe gidiyorum.
<laughs> Hiçbir yere gitme. Bu da bizim sana kışkırtmamız olsun.
Bahar, Banu Ali ya. Çocuk nerede?
Çocuk nerede? Aa, çocuk nerede gerçekten?
Nerede Selmira?
Çocuk babaannesinin yanında.
Babaannesi gelmedi ki. Siz arkamda.
Babaannesi kafeye gidip oturacaktı ya. Ben dedim ki sen arkamızdan gizlice gel dedim. O da arkamızdan gizlice geldi.
Hii.
Ona teslim ettim arabayı.
Bahar, Banu Ali ya. Babanızla birlik oldunuz öyle mi?
Oo, oh canıma da değsin.
Ben bu kışkırtmanın öcünü çok kötü alırım.
Ah ah canım. Ha aldı görelim. Ha ha.
Ya sana yazıklar olsun ya. Küçük çocukla ilgili şaka olur mu ya?
Oh be, hep sen mi bizi
Oh
Ha?
yapacaksın ya?
be terledim ya.
Küçücük çocuk o be. Ha?
Yo, şakası çok güzel oldu vallahi.
Vallahi da küs.
Bahar, Banu Ali sizlere küstüm tamam mı? Ben sana gizlice sordum. Niye söylemedin? Ben çaktırmazdım. Sizi gidi şımarıklar. Ama çok kötü yaptınız ya. Bu olmaz böyle.
İyi oldu, iyi oldu. Sen bana İstanbul'da ne yapmıştın?
Çocukla ilgili şaka mı olur?
Ne çocukla ilgili şaka?
Ne yaptım?
Beni sokak sokak arabayla aratmıştın.
Evet.
Karakola gitmiştim ben de.
Banu Alya'da değil mi?
Evet.
<laughs> Ama bir, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Öcümü aldım. Oh, rahatladım.
Hayır hayır. Bir kere Banu Alya büyüktü.
Öcümüzü aldık.
Bu küçük bebek Gökhan. Aynı şey mi?
Olabilir, olabilir, olabilir. Olabilir.
Olabilir.
Ya yazıklar olsun size.
Aynı yaştalar.
Bahar, Banu Alya size yazıklar olsun. Banu Alya sen niye söylemedin gizlice?
Asıl sana yazıklar olsun.
Ha?
Anne söyleyecektim seni bulamadım.
Hani siz artık benim yanımdaydınız. Babanız bize kışkırtma yapmıştı. Unuttunuz mu yolda? Hatırladın mı Bahar? Karda bizi dışarıda bırakmıştı.
Hatırlamadım.
Hatırladınız mı?
Hatırladım.
Ama siz hala babanızın yanında olun.
Anne çünkü sen tane düştü biraz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Gökhan abinize, Bahar'a ve Banu Alya'ya benden çok büyük bir kışkırtma gelsin mi?
On tane. Yirmi tane. O zaman
Gelsin diyorsanız
Gelmesin.
baba bir, iki, üç deyince ne yapıyoruz?
yorumlara yazın. Çünkü çok hain planlarım olacak. Çok hain planlarım olacak size.
Baba.
Görürsünüz ya. Gerçekten görürsünüz diyorum. Arkadaşlar sadece sizden yorum ve beğeni bekliyorum.
Baba bir, iki, üç.
Arkadaşlar kışkırtmamızı beğendiyseniz yorumlara lütfen yazın.
Baba.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Baba bir, iki, üç.